Dedemden bize kalan bu hatırayla ilgili bilgi verir misin bize? Sendeki etkisi, bunun hakkında bildiğin her şey.
Evet. Ben zaten doğduğumda ya da aklım erdiğinde babam köyde değildi, yanımızda değildi. Ben babamı tanımıyordum bile. İşte bu ayakkabı tamirciliği konusunda bulunduğumuz yerde öyle bir iş yapması mümkün değil zaten. Farklı şehirlerde, farklı zamanlarda, muhtelif yerlerde ayakkabı tamirciliği yapmış, yapıyordu. Babam bizim oralarda ahraz tabir edilen işitme engelliydi. Dolayısıyla herkesin çok şaşırdığı, herkesin kesinlikle şaşırarak baktığı bir ustalık yönü vardı. Ayakkabı konusunda hem de diğer günlük yaşam konusunda el attığı her işte çok başarılı bir insandı. En mutlu olduğu yer de zaten örsünün başıydı. Ayakkabı tamir etmek onun hayatının en önemli parçasıydı. Başka hiçbir şey olmasa da olurdu yani. O kadar ki önemliydi onun için. Ve yaptığı işi de muhtemelen en iyi yapanlardandı.
Annem bu eşyayı atmak istemediğinde, evde kalmasını istediğinde ne hissettin? Ona değer verdiğini anladığında.
Duygusal bir yaklaşımdı. Zaten annenle bizim frekansımız da tutuyor o konuda. Elbette duygulandım o zaman. Çok duygulandım. Doğru düşünmüştü.
Bu tamir aletimiz, ben evin küçük geliniyim. Eşim evin küçük erkeği olduğu için rahmetli kayınbabam 2 yıl öncesinden bizim evimize geldi. Ve o 2 yıl öncesinde de bu örsü bizim evimize getirdi. Kendisi ayakkabı tamircisi olduğu için bunları yani kendi fikrince ayakkabı tamircisi açmak istedi küçük bir dükkan olarak. Ondan sonra tekrardan işte kendisi 2 yıl sonra rahmetli olduğu için de bu değerli eşya bizim evimizde kaldı. Ve ben de onu tekrardan köye göndermedim kendi evlerine. Bizim evimizde anısı kalsın istedim. Anısı kalsın istedim ve örs görmek istediğiniz gibi örsü var, biz var, masatı var, çekici var. Bunlar çok değerli bizim için.
Bu tamir setini, yani ben çok küçüktüm dedem bizde kaldığı sürede ama onun birkaç halini hatırlıyorum. Yani kapıdan girişini hatırlıyorum. Çünkü çok küçük olduğum için çok ufak anılar var. Kapıdan girdiğini hatırlıyorum. O zaman anneme şey diye soruyordum. Benim dedem duymayan bir adamdı. Duyma yetisi yoktu doğuştan. Küçükken ya da hastalık mı geçirmiş tam hatırlamıyorum şu anda onu. Ama duyamadığını biliyorum. Duyamadığı için de konuşamıyordu. Hiç konuştuğunu hatırlamıyorum. Sadece işte hareketlerle kendini ifade ediyordu dedem. Şey soruyordum anneme, dedem nasıl gelecek eve dediğimi hatırlıyorum. Sonra bir gün işte eve girdiğini hatırlıyorum. Anneme bir hediye alıp onu getirmişti. Onu hatırlıyorum. Bir de küçük bir tekli koltuk vardı. O tekli koltukta ben oturup çizgi film izlemeyi çok seviyordum. Ama dedem de oraya oturmayı çok seviyordu. Onu çok iyi hatırlıyorum. Yani o koltuktan beni kaldırmıştı. Benimle kavga edip annem beni ikna etmişti. O senin deden, kalk oradan diye. O halini hatırlıyorum. Bu eşyanın da hani evdeki halini, neden bizim evde olduğunu merak ettiğim anda biz çok ev değiştirdik. <laughs> Babam çok iş değiştirdi. Bu sebeple çok fazla ev taşıma durumu söz konusu oldu. Bir gün taşınırken anneme şey dedim ya, işte bunu da götürecek miyiz? Ha, tabii götüreceğiz onu. Peki anne neden hani bunu hep taşıyoruz, kötü oldu artık işte falan derken annem de olmaz o dedenin ekmek teknesiydi derdi hep. Yani o zaman onun ekmek teknesiymiş, bizim için çok değerli derdi. O gün bugün işte böyle hatırası olan bir eşya. Bir de şimdi böyle eski eşyalara böyle şey çoktur ya, ilgi çoktur böyle. Salonun bir köşesinde de hem anısı var hem de görsel olarak güzel yer kaplıyor. Biz de değer veriyoruz, severek saklıyoruz. Böyle.
O örsün mesela üstündeki izleri kontrol edersen çok iz var üstünde.
Evet.
Üstüne çakmış olduğu bir tahta parçası var.
Evet.
Ne zamanın tahta parçasıdır bilemem yani. Baktığın zaman üstünde bir tarih var onun.
Evet.
Onun o malzeme, o örs ve o çakmış olduğu tahta, o tahtanın üstüne ayaklarını basarak sabit tutuyordu örsü. Deden hala bugünkü gibi gözlerimin önünde.
Hı hı.
Dedenin hayatının çoğu o örsle geçti yani. Hayatının çoğunda o örsü kullandı. Düşünebiliyor musun?
Evet.
İnanılmaz bir duygu. İnanılmaz. O çekice koymuş olduğu sap bile, onu bile değiştirmedim. Oynuyor ama hayatının önemli bölümünde onları kullanıyor deden.
Tamam babacığım, çok teşekkür ediyoruz sana. Verdiğin bilgi için.
Rica ederim.
Öpüyorum seni.
İyi çalışmalar. Ben de sizi öpüyorum. Hoşça kalın.
Yıllar önce evimin bir köşesinde duran, dedemden hatıra kalan bir objenin Mersin Üniversitesi'nde radyo, televizyon, sinema okuyup belgesele çevireceğim hiç aklım ucundan geçmezdi. Objenin benim üstümdeki etkisinden bahsedeyim ben biraz aslında. Objeye baktığımda, örse baktığımda aklıma gelen ilk şey üstündeki emek. Üstündeki çiziklerden zaten emek belli oluyor. Ben geçimden dolayı hep babasından ayrı büyüyen bir kızım. Babam hep uzağımdaydı. Sezonluk işçiydi, turizmciydi. Aklıma hep geçim sıkıntısı için ayrı kaldığımız günler geliyor. Demirlere yapışıp ağladığım günler geliyor. Geceleri rüyamda görüp burnumun kanamasıyla uyandığım günler geliyor. Ya, çok duygusal bir anlam taşıyor aslında bende. Ben bilincim iyice ermeye başladıkça, aklım iyice ermeye başladıkça aslında daha da büyük bir yeri olmaya başladı. Bugün de bu projeyle beraber iyice anlamaya başladım. Emeğin, babanın hayattaki, ailedeki yeri çok başka olduğunu, babamı özlediğimi, babamın babasını özlediğimi, yani o kadar farklı boyutlara götürüyor ki çok güzel şeye vesile oldu aslında bu proje.